Arkadaşlar merhabalar. Ee, kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Ee, şimdiden abone olmayı. <laughs> Bunları hiç beceremiyorum, unutuyorum ya. Arkadaşlar e, bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün e, bir önceki videomda söylediğim gibi e, biliyorsunuz bir önceki videomda izlemediyseniz onu da şuralardan bir yerden izleyebilirsiniz. Bir önceki videomda e, bilgisayarıma RAM takmıştık Alperen'le. E, bugün de bilgisayarımı e, söylediğim gibi S S D'mi aldım. Şurada görüyorsunuz. S S D'mi aldım. Hatta bir tane de BIOS pili aldım. İkisini aldım. Burada e, bilgisayarıma bir temizlik yaptım. Şöyle göstereyim hemen. Bu şu an D'yi biçimlendiriyor bu arada. Ee, şöyle genel olarak bir temizlik yaptım. Her şeyi sildim. Bu arada neredeyse doksan gigabaytını e, Windows kullanıyor demiştim ama meğer altmış gigabayt falan kullanıyormuş. altmış yetmiş gigabayt. Neyse, genel olarak bir temizliğimi yaptım. Bütün programları sildim. Ee, şu an format atmaya hazır. Hemen şöyle kendime döneyim tekrar. Ne yapacağız şimdi bu videoda? Hemen e, U S B'mizi atacağız. U S B'm de şuralarda. Nerede? Ee, şöyle bir U S B'm var. Kamyon şeklinde. Bu U S B'me e, Windows kuracağız. Ondan sonracığıma hemen bilgisayarımızı kapatacağız. S S D'mizi yüz yirmi gigabaytlık olan S S D'mizi çıkartıp bir terabaytlık S S D'mizi takacağız. Daha sonra da bir formatımızı atacağız. Böylelikle sizin için de ne bileyim bilgisayarınızda yarın öbür gün böyle bir şeye ihtiyaç duyarsanız onu yaparsınız diye düşünüyorum. Yardımcı olalım yani bir, değil mi kızım? Değil mi aşkım? İnsancıklara bir yardımcı olalım arkadaşlarımıza. Böylelikle aslında ben de böyle şeyleri yeni öğreniyorum. Çünkü e, evet format çok attım tabii ki ama S S D değiştirmemiştim. bir terabaytlık bir S S D aldım. Paraya kıydım arkadaşlar. Çoluğun çocuğun rızkını buna <laughs> harcadım. Peki bunu niye yaptım? Ee, zaten daha önce de söylemiştim. Artık hiçbir şey kuramıyordum. Ne edit yapabiliyordum ne kurgu yapabiliyordum. Hiçbir şey yapamıyordum. Yer yoktu. Ve hız tabii D'ye kurduğum zaman da hızlı olmuyordu. Kasıyordu falan. Bir yandan yayın yapmak istiyorum biliyorsunuz. Öyle olunca e, dedim böyle bir şeye gireyim. Bir de bilgisayar alacak gücümüz de yok malum. Yeni bilgisayarlar yani şunun şu standartlarda şunun üstüne çıkabilecek bir bilgisayar şu an yirmi beş otuz bin lira. Ona vereceğime şöyle bir hard disk aldım. Ee, bakmayın bu da uygun değil yani. RAM'e şey demiştim ya, hani on gün sigara içmeseniz bira içmeseniz alırsınız falan diye. Bu öyle bir şey değil maalesef. Bunun fiyatı e, yani <laughs> söyleyemedim. Bu şimdi şey e, bu iki bin lira falan arkadaşlar. Gerçi biraz daha uyguna aldım ama şu an yani ben aldım, ertesi gün iki yüz lira arttı. Bir şey demiyorum yani. Ona yorum yapmıyorum. Ha burada bu arada e, bu masam biraz şu an dağınık tabi. Bu S S D'ime yedeklerimi aldım. Aynı şekilde bu hard diskime yedeğimi aldım. Ee, yani bilgisayarım şu an tertemiz diyebilirim. Belki D'yi silmeyebilirim ya. Emin değilim yani. Çünkü şurası, şu üç dosya Bakın üç yüz yirmi iki gigabayt. Silmeyebilirim. Çünkü benim şey GoPro ile çektiğim eski videolarım var. Hatıralarım var. Silmeyip sonra izleyerek temizlik yapabilirim. Bilmiyorum. Yani şuradan bir tane açsam kim bilir ne çıkar diye <laughs> korkuyorum da açıkçası. Aa, İHA yaptığımız dönemki videolar var. Aa bak bir tane video açayım. Ey gidi hatıralar iki bin on sekiz.
Kısa bir konserler kazandı. Parayla
Üf, gürültüye bak.
yeni binası.
Arkadaşlar burası Teknofest. <laughs> Bakalım başka neler var. Aa, burada İHA'mız.
Uçağımızın maalesef son hali. Görüyorsunuz.
<laughs> Uçağımız kırılmış burada.
Ufak bir kaza geçirdik rüzgardan dolayı.
Evet. Velhasıl bunları silmek istemiyorum. Bunların niye şeyini almadın dersen, yedeğini almadın dersen şu an o kadar yerim yok. Evet evet ben sadece C'yi değiştirip hemen kurulumu yaparım. Hatta beraber yaparız. O zaman görüşmek üzere. Ee, zaten alta yazacağım dakikaları. Format kaçta başlıyor? Bu goy goy kısmını atlayabilmeniz için. Görüşmek üzere. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen şuradan Microsoft'un kendi sitesine giriyoruz. Google'a Windows onu indir diyoruz. Diyor ki Windows onu bilgisayarınıza yüklemeyi istiyor musunuz? Evet, aracı şimdi indir diyoruz. Hemen başladı indirmeye gördüğünüz gibi. Şöyle açalım şunu klasörde. İndirilenler dosyasında Media Creation Tool diye bir şey indirdi. Bu arada hemen flash belleğimizi tık diye açıyoruz. E, Flash belleğin en az sekiz gigabayt olması gerektiğini e, söylüyor Microsoft bize. Hemen takıyoruz. Şöyle. Zaten hemen flash belleğimiz açılacaktır. Flash belleğim zaten boştu benim. Şuradan e, hemen bilgisayarıma geliyorum. Bilgisayarımda gördüğünüz gibi bunu hemen biçimlendiriyoruz arkadaşlar. Şöyle e, FAT otuz iki türünde hızlı biçimlendir dememiz yeterli oluyor. Hemen hızlı biçimlendir diyoruz. Zaten boş ama ben yine de bir biçimlendireyim. Tınınk diye hemen boşalttı, biçimlendirdi. Kapat dedik. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu indirmiş olduğumuz videoyu fıtı fıtı yüklüyoruz. Burayı kapatabiliriz artık. Şunu kapatabiliriz. Evet arkadaşlar, böyle bir e, şey geldi. Bunları kabul ediyoruz ve geçiyoruz. Windows'a güvenmek zorundayız çünkü. Marvel ne su içtin be kızım be. Gören de su vermiyor zannedecek ya.
Böyle bir ekran geldi karşımıza. Diyor ki ne yapmak istiyorsunuz? Bu bilgisayarı şimdi yükselt, başka bir bilgisayar için e, yükleme medyası oluştur diyor. U S B flash sürücüsü diyor. Hemen bunu seçiyorum ve ileri diyorum. Zaten bilgisayarda önerilenin otomatik seçtiği için, yani bunu tıklamayıp kendiniz de değiştirebilirsiniz. otuz iki bit, altmış dört bit vesaire olarak. Ya da işte ne bileyim dili değiştirebilirsiniz ama ben bu bilgisayar için önerileni tut diyorum. Kullan diyorum. Evet, burada I S O dosyası ve U S B flash bellek diyor. Yani D V D'ye de yazdırabilirsiniz ama ben U S B ile devam ediyorum arkadaşlar. Fıt diye geçtim. Zaten otomatikman bizim takılı olan flash belleğimiz tanıdı. İleri diyorum. Şu an kurulum başladı. Evet arkadaşlar, bir on dakika kadar sürdü ortalama. Son diyoruz. Bu işlem birkaç dakika alabilir diyor. Hop, aldı. Bitti. Artık arkadaşlar şöyle bakıyoruz flash belleğe. Ee, ne kadar dolu bilmiyorum ama heh, beş gigabayt falan dolu ya. Tamam, o zaman hemen bilgisayarımızı kapatalım. Ve şurada görmüş olduğunuz, biraz önce de göstermiş olduğum S S D'mizi hemen takalım. Ondan sonracığıma da yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar. <laughs> Ee, ben kamerayı açmadan önce hemen şu vidaları çıkarttım zaten. Şöyle hemen hızlı bir şekilde.
A few minutes later.
Nasıl çıkacak ya bu?
Six and a half hours later.
Aha, evet arkadaşlar, çıkıyor. Gördüğünüz gibi çıkarttık. Artık kolaylaştı. İki haftada ya da bir hafta mı oldu? Bir haftada iki kez açınca kolaylaşıyor. Evet, gördüğünüz gibi RAM'imiz cillop gibi çalışıyor. S S D'mizi değiştireceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi S S D'miz aynı büyüklükte, maşallah diyoruz. Ve S S D'mizi söküyoruz. Zaten S S D'mizin vidasını çıkarttığımız an S S D'miz hemen diye totosunu kaldırdı gördüğünüz gibi. Buradan çıkartıyorum. Maşallah diyorum. kırk bir kere diyorum. Bunu koyalım. Temiz bir yere koyalım. Çünkü sonuçta yüz yirmi gigabayt, e, Samsung'un Samsung sekiz yüz elli Evo M iki S S D'si gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, S S D'mizi açıyoruz arkadaşlar. Ben ufak bir deforme etmiştim buradan zaten. Şöyle gördüğünüz gibi S S D'mizin çıkarttık. S S D'miz şöyle bir kabın içinde geldi. Görüyorsunuz. yüz yirmi dört gigabayt mükemmel bir S S D. Şöyle alıyoruz. Böyle göstermek isterim size.
Ve bunu takıyoruz arkadaşlar. Hop, taktık. Gördüğünüz gibi yine arkası kalkık bir şekilde takıldı. Ondan sonra vidamızı takacağız. Vidamızı yine e, ucu mıknatıslı olan tornavidamızı taktık. Ucunu bozmayacak şekilde sıktık ve bıraktık. Hazır açmışken ben zaten BIOS pilimde bir sıkıntı olduğunu söylemiştim daha önce. BIOS pilimizi şöyle, eski BIOS pilimizi çıkarttık. Şöyle koyduk. Yeni BIOS pilimizi de takalım arkadaşlar. Bunların hepsini bu arada şeyden aldım. Amazon'dan aldım arkadaşlar. Amazon'dan e, güzel indirimler oluyor. Ben şöyle alımlarımı şöyle yapıyorum arkadaşlar, kardeşlerim. Aslına bakarsanız işte Akakçe, Cimri gibi yerlere. Öyle yerlere de bakıyorum ama öyle yerler bazen mesela ismini farklı giren bir e, şirkette bunlar çıkmıyor. Mesela ne bileyim işte Trendyol şunun aynı S S D'ye farklı bir isimle giriyor. Bu sefer e, kıyaslayamıyor. Bu böyle e, şeylerde falan çok işe yarıyor ama işte ne bileyim hep her yerde aynı isimli giren parçalarda çok işe yarıyor ama şeyde yaramıyor maalesef. Aa, bunu kesmemiz gerekiyormuş ya. Kesmeden olmuyor. Bu e, S S D gibi parçalarda çünkü bunların çok farklı isimleri var. Yani şuradaki atıyorum şöyle size de göstereyim. E, dört sıfır N V M E'yi yazmıyor adam. Sadece M iki SATA yazıyor mesela. Bu sefer o Cimri gibi, Akakçe gibi yerler bunları kıyaslayamıyor. O yüzden ben ne yapıyorum? Hepsi burada ya. Amazon'a, Trendyol'a ayrı ayrı kendim bakıyorum. Aradığım aynı özelliklerdeki işte atıyorum bir terabaytlık S S D'yi, işte şu hızlarda, şu okuma hızlarında olan S S D'yi gidip kendim kıyaslıyorum. Pilimizi de çıkarttık. Şaka maka pili çıkartmak S S D'yi çıkartmaktan çok daha zor oldu ya. Mükemmel. Şimdi bu çıkıyor mu? Çıkmıyor ki. Niye bantlamış bunu? Garanti olsun diye bantlamış. Parmak izimiz kalmasın. Ben sevmem öyle şeyleri arkadaşlar. Evet. Şimdi kapağımızı kapatabiliriz. Bundan sonra yapacak bir şeyimiz kalmadı. Çok basit. Mükemmel. Bu S S D'yi kullanmak için de şöyle bir düşüncem var. Bunu flash bellek gibi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Taşınabilir hard disk gibi. Ee, ekstra bir kablosu var. Kablosunu, e, hemen onu dönüştürücü U S B'ye dönüştürüyor. Hemen takıyorsunuz. Benim şu an mesela, e, yüz yirmi gigabaytlık bir flash belleğim oldu. Video çekerken sessiz olsun diye her yeri kapatıyorum, tamam mı? Camı, pencereyi, kapıyı, her yeri kapatıyorum. Bu sefer sıcak basıyor. Kapatmasam ses geliyor. Ben anlamadım ki.
Evet, bilgisayarımızı açacağız arkadaşlar şimdi. Ortamın, ortamımızı temizleyelim. Evet arkadaşlar, Bismillah diyoruz ve başlıyoruz. Açılmadı. Bilgisayarımızı açtık. Bilgisayarımızın BIOS pilini çıkarttığımız için ve aynı zamanda şu an S S D boş, boş olduğu için tabii ki açılmadı. Hemen OK'ye basıyoruz. F ikiye basarak BIOS menüsüne giriyoruz. Evet, girdik arkadaşlar. Şimdi şurayı gördüğünüz gibi C D olarak tanıyor arkadaşlar. Bunu, bunu bilmiyorum ne yapacağımızı. <laughs> Bunu da bilmiyorum. Hmm, bakın Kingston'u tanıdı. bin yirmi dört gigabayt. Şeyi takacağız tabii ya. Flash belleği takmadık. Flash belleğimizi takalım. Gördüğünüz gibi Türkiye'yi seçtik. Türkçeyi seçtik. İleri dedik. Şimdi yükle diyoruz. Kurulum başlıyor dedi. Başlasın bakalım. Windows on Pro'yu seçtik. Kullanım koşullarını kabul ediyorum dedim. Özel yalnızca Windows'u yükle diyorum. Ve gördüğünüz gibi iki adet hard diskimizi tanımladı. Bu yeni S S D'miz. Evet, Windows'umuz kurulumu başladı arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yükleme tamamlandı. Klavyemi falan seçtim. Q klavyeyi zaten seçmiştim. Bir kez daha sordu. Ee, sonra internetime giriş yaptım. Sonra gidiyorum. Ee, önemli bir kurulumumuz var diyor. Yapsın bakalım. Evet. Kişisel kullanım diyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz ondan sonracığıma.
Diyor ki hesabınızla giriş yapın diyor. Ben eski hesabımda giriş yapıyorum. Çünkü Chrome'da vesairede her şey geri gelsin istiyorum açıkçası. Hotmail nokta com diyoruz arkadaşlar. Masaüstü ayarları vesaire her şey geri geliyor senkronize olduğu için. Bununla giriş yapıyorum. İyi oluyor. Daha önceki formatımda böyle yapmıştım yani. Her şeyi tek tek tekrar ayarlamıyorum. Sık kullananlarmış bilmem neymiş. Geri gelsin her şey. Evet. Pin oluştur diyor. Atlayamıyor muyuz burayı? Oluşturalım. Kabul edelim bunları. Bunlar standart şeyler arkadaşlar. Diyor ki deneyimizi özelleştirelim diyor. Eğlenceyi severiz. Yaratıcılığı severiz. Oyun severiz. Bunlar yeterli. Buna hayır teşekkürler diyorum ya. Beni büyütüp ağlatmayın. Sevginiz nerede? Sevginiz. Evet arkadaşlar. Reddet diyorum arkadaşlar. Ben bulurum sonra onu. Bunu da reddet diyorum. Ben sizden yer mer istemiyorum abicim. Açın bilgisayarımı yeter. Merhaba. Merhabana merhaba canım. Sizin için her şeyi hazır hale getiriyoruz. Getir. Bu birkaç dakika sürebilir. Yani bir şey söyleyeceğim. Yazıları biraz daha büyük yazsaydın ya keşke. Göremiyorum çünkü. Aha da geldi. Geldi. Bu ne abi? Bu ne abi? Ne oldu benim bilgisayarıma? Gitmiş. Şunları falan kaldır ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Onları ayarlarız hepsini tek tek. Şimdi şöyle bakalım. Şu bilgisayarımıza gelelim. Yes be. Görüyorsunuz arkadaşlar. Soldaki S S D'miz kullanıma hazır. Markası modeli gözüküyor mu? Donanım araçlar. Evet. Kingston gözüküyor arkadaşlar. Şu flash belleği çıkartayım artık madem. Şuradan çıkart dedik. Evet arkadaşlar, tertemiz bilgisayarımızı kurmuş olduk. D'dekiler de duruyor gördüğünüz gibi.
Hemen şöyle. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, yarın öbür gün eğer merak ederseniz bilgisayarımda kurmuş olduğum, e, hatta hem bilgisayarımda hem cep telefonumda kurmuş olduğum videoları, e, videoları ne ya? Kullanmış olduğum, kullanacağım programları sizinle paylaşabilirim. İşinize yarayacak belki bazı programlar vardır. Oradan siz de kullanmak istersiniz. Ee, şimdi bilgisayarımızı kurduk. Ee, S S D'mizi taktık. Bundan sonra artık yavaş yavaş ilk neyi kurarım diye düşünüyorum. Discord falan kurarım. Ondan sonra Premiere Pro'yu kurmam lazım bu videoyu editlemem için ki yarın paylaşacağım. Pazar paylaşırım, evet. Bu arada buradan canım kardeşimin doğum günü bugün. Canım kardeşim doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Seviyorum seni. Öpüyorum. Buradan herkese de şey olsun yani. Herkesin önünde kutlayayım, daha güzel olur. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip paylaşmayı, arkadaşlarınıza önermeyi, efendime söyleyeyim bilgisayarına format atmak isteyen, S S D takmak isteyen vesaire bir şeyler olursa sorarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Uykucu, ne yapıyorsun ya? İyi misin? O da uyuyor işte, ne yapsın? Babası çalışsın. Görüşürüz.